Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Tripscore platformunun tanıtımını yapacağım. Platform güzel bir platform arkadaşlar. 7 Ocak'ta çıktı. Şu an birçok ülkede faaliyet gösteriyorlar. Platforma kayıt olmak için alan kodu yazan kısma tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bunu Türkiye yapıyoruz. Seçmek diyoruz. Daha sonra telefon numaramızı yazıyoruz. Giriş şifremizi ve şifreyi onayla deyip üye olmak kısmına basıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında bizi şöyle bir ekran karşılayacak. Platforma kayıt olduktan sonra şöyle bir ekran karşılayacak bizi arkadaşlar. Burada platforma para yatırmak için şarj et kısmına tıklıyoruz. Örneğin platforma minimum yatırım 20 dolar arkadaşlar. Minimum çekim de 20 dolar. 100 dolar yatıracağımızı varsayalım. 100 yazıyoruz. Şarj etmeye git diyoruz. Daha sonra para yatırma adresini kopyala diyoruz ve bu adrese TRC20 A ile 100 dolar gönderiyoruz arkadaşlar. Bu adrese 100 dolar gönderdikten sonra Tixit kodu var. Yani göndermiş olduğumuz Binance, BTC, Türk Pari, bu artık hangi borsayı kullanıyorsanız gönderdikten sonra bir Tixit kodu var arkadaşlar. O Tixit kodunu alıp buraya lütfen aktarım yazan kısma hash değerini girin yazan kısma yapıştırıyoruz. Ondan sonra şarj etmeye git dediğimiz zaman para hesabımıza geliyor arkadaşlar. Yine parayı gönderdikten sonra müşteri hizmetlerine yazarsanız onlar da size yardımcı olur ama biraz uğraşırsınız. O yüzden Tixit kodunu yazıp göndermek daha mantıklı arkadaşlar. Şu şekilde davet etmek kısmından arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Şimdi davet et deyip kopyalayıp arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Referans gelirleri gayet güzel. Birinci takımınız yani A takımınız alt üyelerin 5 seviyeli bir referans geliri var. Alt takımınızdan %9, onun altından %5, C takımından %3, D'den %2 ve E'den %1 şeklinde. Yani A takımınızdaki yani birinci sıradaki takımınız 1000 dolarlık bir kazanç sağladığı zaman siz de günde 90 dolarlık bir kazanç sağlıyorsunuz. Çok güzel. Yani burada üye toplayıp da çok güzel kazançlar sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra şöyle platformun görevleri arkadaşlar. Bakın mevcut seviye yazıyor. Şu an ben de yeni açtım. Level 1 ile görevleri yapacağım. Şimdi level 2'ye geçip günde %3,5 ve 4 arası kazanç sağlamak için ise en az 3 üye getirmeniz gerekiyor ve o 3 üyeniz de en az 20 dolar yatırması gerekiyor arkadaşlar. VIP 3 için ise 5 üyeniz olması gerekiyor. 5 üyenizden 2 üyenizin en az VIP 2'yi açması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor. VIP 1'den level 1'den şu şekilde tıkladığınız zaman Buradan size arkadaşlar en başta bir ekran çıkacak. O ekranı kafanıza göre doldurabilirsiniz. Sıkıntı yok. Daha sonra görevi başlat diyorsunuz arkadaşlar. Ödemek diyoruz. Sunmak diyoruz. Bakın 50 dolara 1.25 dolarlık bir kazanç sağladım şu an arkadaşlar. Yani arkadaşlar platform her gece saat 03'te yenileniyor. Her gece saat 03'ten sonra gelip bu şekilde görevinizi yapabilirsiniz. Yani şu an saat gece 1, yani görev saat 3'te yenilenecek arkadaşlar. Yani görevi saat kaçta yaptığınız önemli değil. Günde bir defa yapmanız yeterli. Yani 100 dolarlık bir yatırım yapıp birden devam etseydiniz 2,5 dolarlık bir kazanç sağlayacaktınız. Referans buldukça, üye topladıkça çok daha yüksek kazançlar sağlayacaksınız. Leveliniz yani VIP'inizi yükselttiğiniz zaman daha daha çok fazla kazançlar sağlayacaksınız. Yani platform 7 Ocak'ta çıktı ve hala devam ediyor. Güzel bir platform arkadaşlar. Şöyle para çekmek için geri çekilmek kısmından TRC20 adresinize yine para çekiyorsunuz arkadaşlar. Müşteri hizmetlerine istediğiniz zaman ulaşabiliyorsunuz. Şöyle şuradan bakın. Şuradan müşteri servisi yazan kısmından müşteri hizmetlerine ulaşabiliyorsunuz. Platform güzel ve kaliteli bir platform. Ben platformun kayıt linkini ve kendi Telegram grubumu açıklama kısmına bırakıyorum. Açıklama kısmından platforma kayıt olabilirsiniz. Benim Telegram grubuma gelebilirsiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.